Ben bir anda salı günü siz Seda Sayan'daydınız. Bir anda çalışıyorum ki bu aylarda benim çok yoğun bir tempom olur. Bir anda dedim ki ben Maranki'ye gidiyorum. Çocuklar da şaşırdı. Anne hayırdır falan. Vallahi bilmiyorum dedim, içimden geldi, ben gideceğim. Hem kilo vereceğim. Sürekli de takip ediyordum zaten konuşmalarınızı falan. Sonra neyse geldim ben buraya. E, midemde gastritim var. E, bir anda kozmik yaşamın ne olduğunu da bilmiyorum. Açıkçası hiç bilmiyorum. Sadece ben buraya işte normal diyet gibi falan böyle geleceğim. İşte hem kaplıcalardan yararlanacağım. İşte diyetli böyle e, kısa yemekler falan. Bir de kilo vereceğim, gideceğim diye. Çok değişik bir şeyle karşılaşınca e, aslında iki üç gün ben çok zorlandım açıkçası. Midemde gastritim var, aç kalamıyorum. Bunu siz de biliyorsunuz. Doktorlar bana hani kısa ve öz, hani birer lokma birer lokma olsun, aralıkla aralarından alırsın diye.
Günde yedi öğün ye.
He, onun için burada bu, geldim şimdi su, iki bardak suyla çorbaların bazılarını içemedim açıkçası. Ee, yani açık yüreklilikle ben söylüyorum şimdi size. Sonra çocuklar beni arıyor. Bilhassa doktorlar çok merak ediyor. Her sefer anne ne yaptın falan. Vallahi iyiyim.
Bayıldın mı?
Ha, e, şimdi
Yıkıldın mı? Mide kanaman var mı?
Hatta iddiaya girmişler.
ve iddiaya girmiş. Benim damadım demiş ki annem iki gün sonra gelecek göreceksiniz demiş. Kızım da demiş ki vallahi annem Aslan Burcu, kesinlikle inadım inat derse Kadir e, kesinlikle kaybedeceksin. Kaybetmeyeceğim demiş. Neyin iddiasını? İşte İstanbul'da Boğaz'da bütün sülale, yani Ankara'daki çocuklarımla birlikte size istediğiniz en güzel yerde yemek ısmarlayacağım demiş. Ve şimdi salı günü bana damat arıyor. Anne biliyorum sen dayanamazsın, ben gelip seni alayım mı falan. <laughs> Sonra dedim ki vallahi oğlum ben yok dedim, iyiyim falan. Ne yedin diyor. Ben şimdi ona sırf yediklerimizi, bir tas çorba diyorum, hiç ekmek yemedim. İnanmıyorlar. İşte yediğim neyse ben söylüyorum. Sonra yemediklerimi söyledim. Nasıl duruyorsun anne? Vallahi iki e, bardak pancar suyu içtim. İşte kırmızı şalgam suyu içtim, ayaktayım diyor. İnanmıyor. Hatta benim o damadımın annesi de kilolu ve size uzaktan da e, Elmas Hanım biliyor. E, akrabalar onlar.
Emine Hanım'la Pardon.
Annesine e, he, Kastamonlular.
Hmm, tamam.
O söylüyor.
Annesine pek sıcak bakmadı. Sonra ben hep anlattım anlattım. Sonra kızım dedi ki eyvah anne dedi, keşke annemi de gönderseydim. Tüh.
İş terse döndü şimdi.
Ha, iş tersine döndü. E, keşke dedi annemi de gönderseydim falan. Sonra e, ben işin bu yanı gerçek yüzüydü. Ben size çok teşekkür ediyorum. E, benim gastritim vardı ve ben bir haftadır su içmeme rağmen hiçbir şekilde rahatsızlık duymadım. Ve bir haftanın içinde dört buçuk kiloya yakında bugün en son tartıldığımda kilo vermiş gördüm kendimi.
Ee, ben arkadaşlara da diyorum hiçbir şekilde olumsuz düşünceye kapılmasınlar. Sadece iyiyi düşünsünler. Yani para falan hiç söz konusu olamaz. Ee, burada gerçekten bir gerçek varmış. Sizi uzaktan görmek, tanımak değil, gerçek olarak yaşamak gerekiyormuş. Ben bunu anladım ve yüzünüze diye de demiyorum, inanın.
Estağfurullah.
Geldim ben e, çocuklarıma kavuşacağım yarın Allah nasip ederse.
İnşallah.
Allah'ım güç kuvvet versin. Her yerde de özel hastane gibi bir yer açın istiyorum. Dilek temennim bu. Ee, başka bir şey de söyleyemeyeceğim. Çok teşekkür ediyorum.
Çocukları yollayacağım.